I need some help.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle Left four Dead ikiye devam ediyoruz.
You gonna make it?
O fake, o fake, o fake, o fake.
What the? I got you.
Tamam tamam, kaldırıyorum adam gibi.
Up and at 'em.
Through this container.
Thanks, Lewis. I owe you one.
Hangi hunter o?
Hunter! Incoming!
Move, move, move!
Ben de yanından geçerim diyecektim de.
Ah.
Geçilmiyormuş yani o kadar uzun süre.
I'm down! People, I need some help. Watch where you're shooting.
Jesus.
Oo, kaldırıyoruz.
You're bleeding all over the...
Damn it.
I can get you to your feet, but just barely. Look, if we don't get you some first aid, you're not gonna survive another hit like that.
That's one I owe you. I'm up.
Well, this looks dangerous.
Watch my back.
Grenade!
Fire in the hole!
Ya o değil de ben bir canlıyım yalnız. Bir vuruşta yere düşebilecek kadar.
No! No!
On biri bana can versin. Ama adam kendine basmalı yani, canı çok az olur.
I don't feel so good.
Ama çok yavaşım lan.
Hold up.
Hem videoyu ben çekiyorum yani, affedersiniz de şimdi falan. <laughs> Abi şu yavaşlığa bak, al bir molotof. Ya abi onu da bana bıraksaydınız bari ya. Oha abi ya, şansıma cidden ha. Abi gittim ben, gittim. Gittim kesinlikle.
Come on, I'll help you.
Evet ben gittim arkadaşlar. Hadi bakalım, bu arada izleyelim bakalım diğerlerine neler olacak.
I'm down!
Bakalım. Şöyle gidelim. Tank geliyor peşlerinden.
No.
Sonra bir tanesinin gözünden izleyelim bakalım. Hmm. Bu adam da öldü. Abi baltayla dalmak ne ya?
Hush.
<laughs> Al işte. Arkasını bir döndü, adam taş atıyor. <laughs> Şükür yani.
We should check out that truck depot.
Sounds good to me.
Sonunda bir medkit. Şöyle bir tane kafaya indirmelik tam böyle. Hebere hübere diye dalmalık. Hadi oğlum biraz hızlı. Abi çıkan sesi çok sinirimi bozuyor ama bakar mısınız şu sese?
Reloading!
Abi jockey sesleri geliyor ama şöyle normalde hı, hı diye gelirken ha, ha, bu ne lan? Oo, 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 kardeşim hadi.
Jockey!
Ya yok artık ya abi, siz pusu kuruyor adamlar resmen ya.
Reloading!
Şu ne? Şu ne? Falan adam kusacak lan.
Maybe you ought to heal up.
Ha burayı hatırladım şimdi.
Fire in the hole!
Binanın tepesine atabilir miyim acaba? Abi yok.
Let me patch you up.
Ama yazıya gitti tam ha.
Ah! Thanks. I owe you a big.
<laughs> Abi ne troll dedim ya. Koş koş koş.
Boys.
Oha.
Oh, man, stop shooting me!
Kardeşim iyi günler diliyorum. Hayatınızda başarılar diliyorum.
Jesus, I'm down.
Abi yok artık düştüm. Neyse artık düştüğüme göre tankla vurabilirim böyle. Abi Francis sen kaç oğlum. Kaç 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 kaç. Abi bari sen kaç ya.
This is going to hell real fast.
Al işte.
I need some help.
Abi şaka mısınız siz ya?
I don't feel so good.
Looks like we should check out that truck depot.
It's worth a shot. You should heal up.
Al işte. Ben alacakken aldılar. Şimdi taramalı mı alsam bilemedim ya. Aynen taramalı alayım tüfektense. Ya yok susturuculu alayım. Aynen.
Reloading!
Şimdi şu bombayı belki tanka saklayabilirim ama. Ama neyse ya. Bak tam kafanızdan alacağım böyle. Kafanızdan kafanızdan alacağım oğlum. Oo headshot. Bu headshot olmadı. Bu headshot. Abi al işte ya. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şu god damn it tankını bir kere çıktı geliyor, çıktı geliyor.
Aa, geliyor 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 geliyor. Oha uçtum lan.
Reloading!
Reloading.
Geber şerefsiz.
Reloading!
Ceza olarak bu benzini size atacağım lan.
Cover me.
Here.
Şaka şaka atmayacağım. Biriniz alsın. Abi o ne o ne o ne? Tamam bu daha iyidir. Belki daha iyi belki daha kötü nereden bileyim ama yeni bir silah iyi bir şey.
Cover me, gonna heal.
Ha, arkadaşlar A K
Weapons here.
I know. Hold on, let me patch you up.
eyvallah.
Ah, thanks a lot.
Hmm.
My pleasure.
Aa yok bu normal bildiğimiz.
Weapons here!
A K kırk yedi. Oo çok seviyorum bunu.
Watch where you point that.
Şöyle habere öbere diye dalmanı sağlıyor.
Hands up.
Ha yine ölü kulüp. Başarı kazanıldı. Bravo bana. Artık tank olmadığına göre rahat rahat gidebileceğiz. Oh be tank yok lan. Oh be diye diye gidiyoruz resmen.
Reloading.
Arkamdan geliyorlar mı? Ay, şuradan girsek ne olur?
Look out!
Boomer!
Yemezler oğlum. Abi seni zombi sandım lan.
I'm gonna need these.
Hop hop hop. Abi atlama fail. <laughs> Abi arkadakini bekleyelim bari ya. Gel.
Hey, there's weapons over here!
Francis. Aa yok bu iyi.
Zoe.
Neyse.
Through this container.
Through this container. Yok artık ciddi olamazsın.
I'm reloading.
Ama ben gelmek istemiyorum.
Whoa, whoa! Don't
Orada bir şey daha vardı. Ne acaba? Smoker falan mı lan?
Fire in the hole!
Havaya uçtu. <laughs> Hop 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 hop. Abi hareket yapacaktım tüh ya.
Watch out!
Ama ben kendi başıma dolaşmayı hiç sevmem. Siz neden beni bırakıyorsunuz? Abi yanlışlıkla şeyden çıktım. Abi çok korkuyorum şu an. Olur da ölürüm falan. Abi siz bir gelemediniz ha. Yoksa burası mı yanlış yön lan? Benim gittiğim mi yanlış yönde acaba? Adamlar bir gelemedi.
Weapons over here!
Nereye gidiyor bunlar? Ha, evet benim gittiğim yanlış yönmüş galiba. Evet, Boomer'ı öldürmüşler, orası kesin. Bakalım bakalım. Abi kes kafa, aslında kesemiyoruz şu an. Abi çekil çekil, Spitter asitine itiyorlar beni gıcıklar ya bak. Ha.
Whoa, this...
En azından bir bomba buldum. Ben onu ilk başta ağrı kesici sanmıştım ama olsun. Şu lanet zombileri şuraya çekmek için gayet iyi.
Hey, man, that's not cool.
Oo bak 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 patlayışa bak. Oo, oo.
Reloading!
Oğlum ne patladılar be. Neyse. Evet buradan gitmiyoruz tabii ki de, çok normal zaten.
Thanks for saving the planet, recyclers. Mission accomplished. Fire in the hole!
Boomer!
İyi vurdum ha.
Ah, I'm down.
Abi ciddi olamazsın. Abi ciddi olamazsın.
Can you hear me? I need some help!
Oho!
Charger!
Reloading.
Need a little help over here.
Abi ölecek miyim?
Help!
Ammo here.
First aid.
Watch my back.
Help!
First aid.
Help me!
Weapons over here.
Abi sıktı ya abi, hadi ölelim artık yani öleceksek.
I need some help over here.
Ammo here.
Arkadaşlar ben sizi sıkmayayım. Arkadaşlar e, beni kurtardılar.
Ready, lady!
Sonra yani kurtardılar derken öldüm, sonra yeniden kurtuldum. Çok garipti.
Nice one. Francis!
Grenade!
Heh. Dün dün dü dü dün dün dü dü dün dün dü dü dün dün.
Ow! Ow! Why you shooting me? Great shot!
Yazık.
Watch my back.
Watch out!
Abi şaka mısın? Abi biriniz yardım etsin hadi. Ben de şuna sonra cam basayım, o da bana bassın. Abi adamı da çok iyi götürüyor, çıldıracağım ya. Abi adamı çok iyi götürüyor. <laughs> Kız öldü. Abi. <laughs> O adama bir de boomer çaktım. Çak. Abi fail video bu. Abi fail, fail oyun.
Get off, get off, damn it! I'm down! I need some help. This is going to hell in a handbasket real fast.
<laughs> Abi öldüm lan.
Little help.
Komik.
Francis, check your fire. I need some help over here.
Abi arkadan bir de boomer geldi. Şaka mısınız oğlum siz ya? Abi en troll server. Abi bir de tank geldi abi, çıldıracağım ya. <laughs> Abi yok böyle bir şey ya. Abi diğeri de burada. Abi ona da tank geliyor. Bakalım bakalım. Ama hayır, başlatma ya. Ölmesini bekleyek. Belki ölmez, kendisi kaçar. Of. Uçtu. Abi senaryo yeniden başlatılıyor. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, çünkü yeni bir senaryo falan başlatıyor bunlar, yine aynısını başlatıyor falan arkadaşlar. Ee, artık videonun sonuna gelelim. Zaten o on beş dakika olmuş. Arkadaşlar o zaman e, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.